Ve geldik yüz yirmi yedinci günün sabahına. yüz yirmi yedinci günün sabahında hayalleri için uyanan, saat yedide gözlerini direkt açmış olan tüm tayfama günaydınlar. Hadi bakalım, bugün gelen sorumuz bir tane ÖSYM'lik soru. Bakın bu soruyu özellikle koyduk. ÖSYM vari bir problem sorusu. Bunu bence yapacaksınız. Yeter ki konsantre olun. Hadi bakalım kalemleri çıkartalım, kağıtları çıkartalım, videoyu durduralım. Buradan sonrası senin. Hadi başlayalım. Bismillah. Bir küfecide, pardon küfeci diyorum, künefecide. Künefenin yanında içinde sadece kivi ve muz bulunan meyve tabakları ikram edilmektedir. Bu meyve tabakları ile ilgili aşağıdakiler bilinmektedir. Neymiş? Meyve tabakları küçük ve büyük boy olmak üzere iki farklı büyüklükteymiş. Şöyle bir meyve tabağımız olsun. Şu küçük boyumuz, bu da büyük boyumuz olsun. Bunlar içerisinde sadece ne var? Kivimiz var ve muzumuz var. Dikkat. Buradan kivimiz var ve muzumuz var. Buna da dikkat. Devam ediyorum. Sonra neymiş? Her bir tabak içerisinde bulunan kivi miktarının toplam ağırlığının kullanılan muz miktarının toplam ağırlığına oranı aynıymış. He. Bakın dikkat. Kullanılan kivi miktarının toplam ağırlığı. Oranlar bu şekilde olacakmış. Peki devam edelim. Kivilerin toplamını bilmiyorum. Küçük boy tabak yetmiş beş grammış. Burasına yetmiş beş gram dedik. Bu kenarda kalsın. Büyük boysa yüz yirmi beş grammış. Bu da kenarda kalsın. Bana diyor ki bu künefecide küçük ve büyük boy diyor birer meyve tabağı hazırlanıyor diyor. Tabaklarda hazırlanmak için yüz elli gram kivi kullanıldığına göre. Pardon yüz elli diyorum. elli gram kivi kullanıldığına göre. Sevgili gençler bakın x gram burada kullanıyorsam şimdi bir tane de büyük boy kullandığıma göre elli eksi x'ini burada kullanacak mıyım? Evet, burada kullanacağım. Toplam yetmiş beş gram olduğuna göre yetmiş beş eksi x'ini muz olarak tamamlayacağım. Burası da yüz yirmi beşi tamamlayacağına göre dikkat yetmiş beş artı x'i de burası olacak. Yani toplam yüz yirmi beş, toplam yetmiş beş, toplam elli. Burasını da birazdan bulacağız. Tamam mıyız? Sonra diyor ki buna göre diyor büyük meyve tabağında kaç gram muz kullanılmıştır? yetmiş beş artı x'i soruyor. Peki x'i bulmadan olmaz. Şimdi nasıl buluyoruz? Şimdi bakın buradaki olandan artık x'i çıkartacağız. Bir tabak içerisinde kullanılan kivi miktarının toplam ağırlığı x neye? Kullanılan muz miktarının ağırlığına oranı tüm tabaklarda aynıymış. O halde buradaki oran tüm tabaklarda aynıysa elli eksi x bölü yetmiş beş artı, şuraya yanlış yazmışız çok pardon, yetmiş beş eksi x diyeceğiz. Buradaki ifade yetmiş beş eksi x, buradaki ifade yetmiş beş artı x yaptı. Şimdi içler dışlar çarpımı yaptım. Şuradan yetmiş beş x'imiz artı x karemiz geldi. Şurayı çarpalım. yetmiş beş çarpı elli olarak bırakıyorum. Bu birincisi.
Eksi yetmiş beş x'imiz gelecektir. Şuradaki ifadeden eksi elli x'imiz gelecektir. Ve en sonunda x karemiz gelecektir. Götürmelerimizi yapalım isterseniz. Şuradaki x kare buradaki x kareyi götürecek. Ardından kalanları da karşıya gönderelim. yetmiş beş, yetmiş beş ve buradaki ifade elli olarak geldi. yetmiş beş, yüz elli. elli daha gönderdim. iki yüz tane x'imiz eşittir yetmiş beş çarpı elli yapmış oldu. Peki devam ediyorum. İşlemin devamı. Sadeleştirdim. elli ile böldüm. Burası dört yaptı. X'in karşılığı ne yapacaktır? yetmiş beş bölü dört yapacaktır. Soru bitti mi? Hayır. Ne diyor? Büyük boy meyve tabağında kaç gram muz kullanılmıştır? yetmiş beş artı x değil miydi? O halde senden istediği şey yetmiş beş artı x ise yetmiş beş artı yetmiş beş bölü dört. Toplarsam burası üç yüz, dört daha eklersem üç yüz yetmiş beş bölü dört gram muz kullanılmış olacaktır güzel tayfam. Sevgili gençler, tam ÖSYM ayarında bir soru. Yani bence bu yapılması gerekiyor. Hocam iyi de zor değil mi bu? Şimdi ÖSYM birkaç tane de zor soracak muhakkak. Aranızda böyle birkaç tanesini seçmek isteyecektir. İşte siz o seçilenlerden olmalısınız. İnşallah olacaksınız. Ben de ümit ediyorum. Bu soru karşına geldiğinde lütfen kaçırma. Buna benzer bir soru geldiğinde yine kaçırmayacağını ben ümit ediyorum ve düşünüyorum. Ve bugünlük buraya kadar diyelim. yüz yirmi yedinci günün sabahında hayallerin için bir soru kadar seninle burada buluşmak ümidiyle. Kendine dikkat et. Hoşça kal.